Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesiniz. Arkadaşlar bugün borsamızda bir miktar yükseliş gördük. Altın tarafında hem ons hem de gram altın tarafında yatay bir seyir vardı. Yine darphane altın sertifikası da bu duruma eşlik etti. Dolar T L kurundaki ılımlı yükseliş de devam ediyor. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde neler olabilir? Bunlara bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde yarın beklediğimiz önemli veriler var. Bunların sonuçlarının nasıl olacağını inceleyeceğiz arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Dünkü videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı, yorumlarınızla, desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza beğenileriniz ve yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, altın tarafına bakacak olursak ons altında yatay bir seyir olduğunu, dolar T L'de de ılımlı bir yükseliş olduğunu söylemiştik. Ons altın iki bin doların üzerinde iki bin kırklar seviyesinde şu an için yatay seyrini sürdürüyor. Gram altın da yine bin dokuz yüz elli T L civarında yine yatay bir seyirle. Darphane altın sertifikası yirmi iki lira doksan dokuz kuruş, yani yirmi üç lira diyebiliriz. Onda da bir yatay seyir görüyoruz. Dolar T L kuru yirmi dokuz lira yetmiş yedi kuruş. Hemen otuz T L'nin altında bir dolar T L kuru görüyoruz. Ons altındaki ve ons gümüşteki en belirgin yükselişleri ya da düşüşleri belirleyecek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iki veri. Biri A B D on yıllık tahvilleri, o da dördün altında kaldığı sürece sıkıntı yok dedik. Hemen dördün altında üç nokta doksan dokuz, yüzde üç nokta doksan dokuz bugün bir miktar yükseliş sergiledi. yüzde iki nokta yirmi beş yükseldi. Onsu en büyük baskılayan veriye bu diyebiliriz. Dolar endeksinde yüz iki nokta kırk sekizler seviyesini görüyoruz. Burada bir yatay seyir var. yüz üçün altında kaldığı sürece olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Ons gümüş yirmi iki lira seksen kuruş seviyesinde. Orada da yüzde sıfır nokta seksen bir düşüş var. Tabi buralar ons gümüş için kritik seviyeler. yirmi üç ve yirmi üç elli üzerinde kalmadığı sürece ons gümüşte düşüşler derinleşebilir. Fakat böyle olmasını beklemiyoruz. Ons gümüşte de önümüzdeki günlerde bir toparlanma beklentimiz oldukça yüksek. Zaten ons gümüşte yukarı yönlü hareket başladığı andan itibaren ons altından da daha hızlı ve daha belirgin bir yükselişler göreceğiz. Gram gümüşte yirmi bir lira seksen iki kuruş seviyesinde. Burada da yirmi ikiler seviyesinin üzerine atması gerekiyor. yirmi ikiler seviyesinin üzerinde kalmadığı sürece Yükselişlerin başladığını söyleyemeyiz. Şimdi topluca bu değerli metaller kısmında hem altın hem de gümüşe baktığımızda bunların hepsinin bir beklentisi olduğunu görüyoruz. Nedir bu? Yarınki tarım dışı istihdam verileri, işsizlik oranları verisi, ortalama saatlik kazançlar. F E D bunlara çok dikkat ediyor. Zaten F E D tutanaklarında biliyorsunuz e, öyle hemen indirim yapılacakmış gibi bir kayıt göremedik. Bir indirim söz konusu olacağı e, belirtiliyor F E D tutanaklarında, fakat bunun bugünden yarına olmayacağı, e, yüksek faizin bir miktar daha devam edeceği, fakat tutanaklardan anladığımız kadarıyla bunun Mart ayında olmayacağı. Tabii bunun böyle olup olmayacağı konusunda kesin hüküm vermek mümkün değil ama tutanaklardan gördüğümüz bu. Piyasa biraz da bunu fiyatlıyor. Tabii ki faizlerin daha geç inecek olması kıymetli metallerde, A B D borsalarında düşüş yönlü hareketi tetikliyor. Fakat bu çok uzun sürer mi? Hayır. Ne zamana kadar sürer? Yarın işte bu tarım dışı istihdam verisi açıklandığında, işsizlik oranları verisi, ortalama saatlik kazançlar açıklandığında ve buradaki beklentiler de zaten tarım dışı istihdamda e, düşüş yönünde olması bekleniyor. Yani beklenenin altında geldiği sürece tarım dışı istihdam verisi, işte işsizlik oranları da eğer artmışsa, işsizlik artmışsa bu veri de önemli. Ortalama saatlik kazançlarda da bir yükseliş yoksa Fed'in eli artık güçlü olmayacaktır. Piyasa mekanizmasının yavaşladığı, piyasanın daralmaya gittiği bir soğuma olduğu ve Fed'in de Mart ayında erken faiz indirimlerine başlayacağı algılanabilir ve bir ralli başlayabilir. Bu ralli ne zaman başlar? İşte piyasa bu verileri sindirir. Pazartesi gününden itibaren de kıymetli metallerde yükselişi görebiliriz ki yükselişin olmaması için e, kıymetli metallerde bir neden yok. Altının yükselmemesi için, gümüşün yükselmemesi için herhangi bir neden, herhangi bir veri, böyle bir şey yok. Bakın neden yok? Faiz indirimleri başlayacak. Pek çok Dünya Merkez Bankası altın stokluyor. Jeopolitik riskler oldukça fazla. İşte bu İran'da bir gerilim başladı. Bu İran'daki gerilimi böyle küçümsemeyin. Bu İran'daki gerilim, dünkü patlama inanın çok farklı şeylere götürecek Orta Doğu'yu. Bunu da bir kenara not edin. Bunlar hep altını destekleyen unsurlar. Sadece Amerika'da faiz indirimlerini beklemiyoruz. Avrupa'da da faiz indirimi beklentileri var. Bunların hepsi bir araya geldiğinde kıymetli metallerde, özellikle ons altın ve ons gümüş cephesinde, tabii dolayısıyla gram altın ve gram gümüş cephesinde yükselişleri beraberinde getirecek. Gram altın şu anda bin dokuz yüz elli T L seviyesinde ama inanın bu gram altındaki bin dokuz yüz elli seviyesi bir daha görülmeyebilir. Yani yukarı yönlü hareketler her an gram altında da ons altında da başlayabilir arkadaşlar. Şu anda bu bir volatil Durum söz konusu. Tamamen yarınki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki verilere bağlı olarak bunun böyle olduğunu söyleyebiliriz. Kısaca darphane altın sertifikasına da e, bakalım isterseniz arkadaşlar. Şu anda darphane altın sertifikası yirmi iki lira doksan sekiz kuruş. Borsadaki yüzde bir buçukluk yükselme burada darphane altın sertifikasına yansımadı. Çünkü darphane altın sertifikası şu anda e, ons altındaki e, küçük de olsa bir miktar düşüşü fiyatlıyor. Fakat bulunduğu seviye oldukça iyi. Yani yirmi iki lira doksan sekiz kuruş darphane altın sertifikası için yükselişlerin devam edeceğini bize hatırlatan bir seviyede duruyor. Borsaya da bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Borsada şu anda yedi bin beş yüz otuzlar seviyesinde bir BIST yüz endeksi görüyoruz. Az önce söyledim, yüzde bir buçuk bir yükseliş var BIST yüz endeksinde. Yani yedi bin dört yüzün üzerinde kapatmıştı. Bu iyi demiştik dün. Bugün de diğer bir direnç olan yedi bin beş yüzün üzerinde bir borsa görüyoruz. Yani öngörülerimiz doğrultusunda yedi bin iki yüzü taban yapmış bir borsa var demiştik. yedi bin iki yüzden sonra yükselişler devam edecek. Biraz nazlı nazlı yükselse de borsada da yükselişlerin devamı gelecek. Bakın e, özellikle bu ücret artışlarından sonra işte vergilerde, Ö T V'de yapılan yeni düzenlemelerle birlikte enflasyonist beklentinin artması borsaya yarıyor. Özellikle be-, belli sektörlerde işte bu e, gıda sektörü, gıda sektörü başta olmak üzere yükselişleri tetikliyor. Yabancı girişlerin olacak olması, Sayın Mehmet Şimşek'in açıkladığı e, bir tweet'i vardı biliyorsunuz. Ne demişti? iki bin yirmi dört yılında kur korumalı mevduat sonlandırılacak. İşte kur korumalı mevduatın bitmesi demek yabancı sermayenin gelecek olması anlamıyla birebir örtüşüyor arkadaşlar. Çünkü yabancı sermaye gelebilmesi için kur korumalı mevduatın olmaması gerekiyor. Çünkü dolar T L kurunun adil seviyesi, seviyesine gelmesi gerekiyor. Yabancı gelince e, adil seviye veya adil seviyenin bir miktar üzerinden ben dolarımı bozdurayım, sizin ucuz T L varlıklarınızdan alayım, e, yatırımımı yapayım, siz de benim getirmiş olduğum dolarla işte yapmanız gereken neyse bunu yapabilirsiniz diyor. Bunu şimdi söylemiyorlar, bunu uzun süredir söylüyorlar ve şu anda da e, beklenti ekonomi kurmaylarından nedir? Seçimden sonrasında bir adil seviyeye gelmiş dolar kuru, işte bunu otuz sekiz mi dersiniz, kırk mı dersiniz, kırk iki mi dersiniz? Buradan yabancının girişi, yabancının girişinin ardından da dolar T L kurunda bir dengelenme. Bunu da artık otuz dört mü olur, otuz altı mı olur? Bunu şimdiden kestirmek oldukça güç. E, tabii bunu nasıl e, kestirebiliriz? Bakarız işte dolar e, rezervlerinde, Merkez Bankası'nın rezervlerinde ne kadar paramız var, ne kadar kuvvetli. Buna göre de dengelenecek dolar kurunu seçimden sonra, yani Haziran Temmuz aylarında o zaman görebiliriz.
E, son cümlelerimizi söyleyelim arkadaşlar. E, borsa hakkında yedi bin beş yüz üzerinde bugün muhtemelen kapatacak bir borsa var. Şu anda e, saat altıya on var. E, muhtemelen buralarda yedi bin beş yüzün üzerinde yedi bin beş yüz otuz yedi bin beş yüz elli arasında bir yerde kapatacak ve beklentimiz nedir? yedi bin altı yüz elli seviyesinin üzerinde iki gün kapanış yaptığı takdirde artık e, benim de e, ikinci kademe borsaya girişim başlayacak. Biliyorsunuz yedi bin iki yüzler civarında e, bir ekleme yapmıştım borsaya. Bunu da söylemiştim. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Bundan sonrası için ikinci kadememi de yapıp artık beklemeye geçeceğim. Bunu da zaten paylaşmıştım arkadaşlar. Toparlayacak olursak altın tarafında, gümüş tarafında beklentilerimiz yarınki Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan veriler. Bu veriler geldikten sonra artık yoluna devam eden bir ons altın, ons gümüş göreceğiz. Altın yatırımcısı için bir sıkıntı yok. Dediğim gibi hem dün, ondan önceki gün düşüşleri hep alım fırsatı olarak değerlendirin. Elinize geçen para vardır, bir şey vardır. Bunları altın tarafında değerlendirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Beklentimiz yukarı yönlü. Yatırım tavsiyesi olmadan. Borsa tarafından beklentilerimizi de söylemiştik. Ben yine çok önemli bir nokta var. E, yükselişleri ben seçim öncesine kadar bekliyorum. Hatta işte sekiz binin üzerini, dokuz binin üzerine, on bine kadar giden bir borsa görebiliriz. Fakat e, seçimden önce sert bir düzeltme gelebilir. Bu olacaktır demiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir. Bu da yabancı yatırımcısı için bir ortam hazırlama, bir pozisyon hazırlama durumu olabilir. Fakat böyle bir şey yok. İlerideki günlerde yine tekrar bunları da değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı, mutlu, karlı günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.